Arkadaşlar merhaba. İbn Sînâ ile ilgili müzakeremize devam ediyoruz. Hatırlayacağınız üzere önceki müzakeremizde İbn Sînâ'nın İşaretler ve Tembihler adlı eserinin nasihat kısmını ele almıştık. Bugün sizlerle aynı eserin vasiyet kısmını değerlendirmek istiyorum. Müzakeremize geçmeden önce videomuzu beğenir ve kanalımıza abone olursanız seviniriz. E, vasiyet bizim için niçin önemli? Vasiyet e, bize felsefeyle uğraşırken takip etmemiz gereken yol ve yöntemi, ayrıca bu konuda yoldaşlık ettiğimiz insanlarla iletişimimizi nasıl kurmamız gerektiğini ortaya koyan bir bölüm. Aslında bölüm çok kısa, bir paragraftan oluşuyor. Fakat e, bize sunduğu bilgiler e, hem felsefe yapma yöntemimizi hem de felsefeyle uğraşma, uğraşacak kişilerin niteliğini ortaya koyuyor. Bu bağlamda e, eğer biz felsefeyle uğraşıyorsak nasıl bir karaktere ve kişiliğe sahip olmamız gerekiyor ve bu bilgiyi nasıl ele almamız gerekiyor? Bu bölümden biz bunu anlayabiliyoruz. Şimdi ilk olarak ey kardeşim senin için işaretlerde gerçeğin özünü süzdüm ve kelimelerin inceliklerindeki hikmetlerin en hasını sana lokma lokma sundum diyor. Yani İşaretler ve Tembihler adlı eseri okuyan bir kişi bu konudaki sistemi, yani felsefi altyapıyı burada parça parça bölüm bölüm nitelikli bir şekilde bulacak ve eğer aşağıda söyleyeceği niteliklere haizse buradan doğru sonuçlar elde edecek e, diyor İbn Sînâ. Şimdi artık sen de bu bilgiyi bayağı insanlardan, cahillerden, parlak zeka, eğitim ve adetten nasibini almamış kişiden, kafası karışık insanlarla haşır neşir olandan veya bu filozofların mülhitlerinden ve onların asalaklarından sakın. Şimdi e, bunu kimlerden sakınacağız? Yani bu bilgiyi açarken nasıl bir e, yöntem izleyeceğiz? Öncelikle bayağı insanlardan sakınacağız. Çünkü bayağı insanlar e, nitelikli bilgiyi, nitelikli bir işi takdir etme seviyesinde değildirler. Çünkü e, bayağı insana e, sokakta görünen taşla e, işte bir öncesinden kalan bir Hitit e, mirasının bir farkı yoktur. Niye? Çünkü bu bunu ayırt etmez. Ona göre o da taştır, o da taştır. Ama nitelikli bir insan bir geçmişe sahip olduğunu, o taşı bir başkasının işlediğini ve oraya yerleştirdiğini bilir ve insanlık mirasının bir birikimi olarak görür. Ama e, diğeri e, ha o taş ha bu taş alır, istediği şekilde onu e, kafasına göre kullanabilir. Onun için de e, insanların takdir edebilmesi, e, öncelikle bayağılıktan kurtulması, yani e, olayları ve e, nesneleri ayırt edebilecek bir zihniyete sahip olmasıyla gerçekleşir. Yani ilk sakınacağımız kişi bunlar. Yani bayağı insanlara bu bilgiyi açmayacağız. Çünkü bunlar bilgiyi takdir edecek durumda değildirler. İkinci olarak cahillerden. Yani e, cahil deyince de ben hep bunu izah etmişimdir. E, bilgisiz kişi anlamında değil. Yani tabii ki e, bilgisizlik de bir e, cahillik olarak tanımlanır ama bunun derecelerinin ne olduğunu hep söylüyoruz. E, yani bilmediğini bilen bir insan e, bu noktada e, öğrenmeye açık insandır ve, ve cahil olarak nitelendirilmez. Yani bilgisiz demek daha uygundur bizim için. Ama e, kendisini her şeyini bildiğini söyleyen bir insana felsefi bilgiyi açmak ya da ona bunları paylaşmak ona bir e, katkı sağlamayacaktır. Çünkü kendisi bildiği için bunları dinlemeyecektir. Dinlemediği için de anlamayacaktır.
Parlak zeka eğitim ve adetten nasibini almamış kişiden. Yani felsefe e, farklı düşünebilmeyi kazanmayı, kazanmayı gerektiriyor. Yani e, parlak bir zeka gerektiriyor. Olayların arka planını düşünebilecek ya da soyut düşünme becerisini kazanmış bir nitelik gerektiriyor. Nasıl? Şöyle düşünün. Ee, insanlar sadece somut e, düşünme düzeyinde kalmışlarsa e, bu insanlara soyut bir şeyi anlatmanız mümkün değil. Onun için de e, geçmişten bugüne kadar felsefeyle ilgili yapılan bütün yorumlarda matematik ya da geometri bilmeyen bize uğramasın gibi söylemlerin arkasında da bu vardır. Yani felsefe olayların arkasındaki ilkeleri keşfettiği için e, bu noktada belli bir düzeyde soyut düşünebilme becerisini ve parlak bir e, akletme kapasitesini gerektirir. İkincisi e, aynı bölümün eğitim ve adetten nasibini almamış kişi. Çünkü eğitilmemiş bir insanın e, bir olayı, bir konuyu, bir meseleyi tartışması e, mümkün olmuyor. Niye? Çünkü bu kişiye bir yöntem göstermeniz, bir usul göstermeniz, bir çerçeve çizmeniz mümkün değil. Çünkü o e, siz mesela meselenin sonundan bahsederken o başından, e, o başından bahsederken e, siz sonundan bahsettiğiniz zaman bu kişiye ulaşmanın imkanı yok. Ne yapmak lazım? Eğitim alan bir kişi öncelikle şunu bilir. Karşısındaki insanın bilen bir kişi olduğunu anladığı zaman onu dinler. Eğer eleştirileri varsa bunları sistematik bir halde sunar ve yoluna devam eder. Şimdi mesela sosyal medya ile ilgili ya da işte farklı mecralardaki tartışmalara bakıyoruz. Hiçbir bilgisi olmadığı halde karşısındaki insanlara bu konunun uzmanı olduğu halde mesela pandemi süreci bir uzman doktor bu konuda açıklama yapıyor. Altına yorum atıyor. Çat küfürlü. İşte sen şöyle nasıl söylersin diye. İşte hem bilmiyor hem eğitimden nasibini almamış hem de terbiyesiz. İşte onun için de bizim e, bu felsefi bilgiyle o karşılaşacaklara açacağımız e, temel e, açacaklarımızda temel nitelik eğitim ve adet dediğimiz, yani aslında burada e, adetten kastımız o bilginin usul ve çerçevesini anlamak. E, usul erkanını bilmek. Yani bir bilgiye başlarken mesela ilahiyat disipliniyle ilgili bir e, konu hakkında konuşuyorsa insanlar dışarıda hoca hacıdır şeklinde geçenler değil. Bu konuda hem e, dini ilimleri hem de akli ilimleri birlikte okumuş, anlamış ve bu konularla ilgili bütüncül bir yönteme sahip olmuş kişileri dinlemek gerekiyor. İşte bu da adet dediğimiz, yani usul çerçevesinde gerçekleşen bilgi olarak nitelendirilebilir. Şimdi burada bir şeye daha değinmek istiyorum ben. Ee, önceki videolarımda da de- değiniyordum. Hocam yani bilgiyi hani Gazali diyordu, işte İbn Rüşd'de de kısmen e, usul sahibi olmayanlara açmayalım şeklindeki söylemler geçmişte mevcut. Burada da benzer bir şekilde Bu bilgiyi açacağımız kişiler sınırlandırılmalı diyoruz. Şimdi felsefenin öyle bir yöntemi var. Yani felsefeye giriş yapabilmemiz için öncelikle terminolojiyi bir karşımızdakinin halletmesi gerekiyor. Eğer biz bu bilgiyi karşımızdakine açıyorsak biz bunu derece derece aşama aşama yapmamız gerekiyor ve usul çerçevesinde yapmamız gerekiyor. Bilgilendirmeyelim anlamında değil, bu özellikleri ve nitelikleri haiz kişileri bulduğumuzda anlatalım. Şimdi üslup olarak da mesela biz konuşuyoruz. Şu anda da konuşuyoruz. Mesela felsefi bir şeyi konuşuyoruz. Bunu her e, görüşten, fikirden, düşünceden insan izleyecek. Her aşamadan insan izleyecek. Peki fikirlerimizi söylerken nasıl ifade etmemiz lazım? İşte bu önemli. Yani biz eğer kamuya açık bir yerde fikirlerimizi ifade ediyorsak bu kamuya açık olan her kesimden dinleyecek insanlara meramımızı anlatabilecek bir düzeyde anlatmamız gerekiyor. Yani şöyle, e, belki tam olarak dediğimizi anlamasa bile bir insan ya da biz anlamasak bile videodan izlediğimiz zaman bir insanı, o, o anlamadığımız kişiyi en azından yanlış anlamayalım. Yani mesele bu. Yani kamuya konuşurken söylemlerimizi, ifadelerimizi seçerken mümkün olduğunca e, işte tahkir, tezif, hakaret ya da aşağılamaya girmeyecek ve e, yanlış anlaşılmaya müsait olmayacak şekilde düzgün, sarih ifadelerle açıklamamız lazım. Hem meramımızı anlamıyorlarsa, yani şöyle söyleyelim, biz İbn Sînâ'nın vasiyetini açıklarken burada ben size İbn Sînâ'nın vasiyetini anlatamıyorsam e, en azından sizin e, yanlış anlamamanızı sağlamam lazım. Yani e, bunu belki siz bir daha okuduğunuz zaman ya da bir başka arkadaştan dinlediğiniz zaman ya da başka bir yerden dinlediğiniz zaman daha iyi anlayabilirsiniz ama burada sizi işte e, bir başkasını ötekileştirici, tahkir edici, tezif edici bir dil kullanarak ne yapmamam lazım? E, işte her e, yapıdaki arkadaşımızı e, bilginin gerçekliğinden uzaklaştırmamam lazım. Onun için e, bir tartışmayı bağlamında ve e, karşımızdaki insanlara ulaşacak şekilde ele almamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi kafası karışık kişiden, kafası karışık kişi e, bu insanlar da e, ben hayatın içerisinde çok görüyorum. Mesela günübirlik e, değişimler yaşıyor sürekli olarak. E, bir arkasında usul ve yöntem yok. Tarih paradigması yok. Bütüncül bir çerçevede okuma yok. Mesela ilahiyat okuyorsa ilahiyatın işte e, bir gelenekçiler varsa diyelim, bir modernistler varsa ya da ne bileyim bir hadise karşı farklı yaklaşanlar, bir ehli hadis varsa bunlarından parça parça okumuş hepsini. Yani gelenekle ilgili bir bütüncül yapı oluşturamamış. Yani ilahiyatla ilgili okuyacak. İşte Hazreti Peygamber döneminden bugüne kadar gelen süreci, ekolleri, farklı farklı yaklaşımları değerlendirip bir bütüncül paradigma oluşturacak şekilde okumamış. Ama ne yapıyor? Bir e, ehli hadisin görüşüne meylediyor. Bir işte hadisi reddedenlerin görüşüne, bir işte mealcilerin görüşüne, bir başka bir kişinin. Bu görüşlerin hepsi kendince e, tutarlı, anlamlı olabilir. Kendileri savunurlar. Ama önemli olan şu. Biz bir görüşü savunuyorsak bununla ilgili bütüncül bir çerçevemiz olması lazım. Sorduğunuz zaman da e, bütün yönleriyle kuşatıcı, yani ekonomisini, siyasetini, ahlakını, insan tasavvurunu kuşatıcı bir bilgi ortaya koymamız gerekiyor. Şimdi insanlara bakıyoruz, bunu koyamıyorlar. Mesela İbn Sînâ'nın, Farabi'nin özelliği ne? Mesela diğer kelamcılardan ya da diğer düşünürlerden bunları ayıran ne? Mesela İbn Rüşd'ü ayıran ne? Neden bu, şak, bu kadar bu insanlar e, dikkat çekmiş ve önemsenmiş? Çünkü bütüncül bir çerçeve içerisinde olayları alıyor. Yani kafaları karışık değil. Yani Tanrı tasavvurlarına bakıyorsunuz, ahlak tasavvurlarına bakıyorsunuz, siyaset tasavvurlarına bakıyorsunuz, mantık anlayışlarına bakıyorsunuz. Hepsi birbirini bütünleyen ve bunlar arasında bir e, toplamda bir e, tutarlılık kurabileceğiniz bir anlayışları söz konusu. Onun için de bizim e, buna da dikkat etmemiz gerektiğini söylüyor. Ve bu filozofların mülhitlerinden ve onların hastalıklarından sakın. Yani felsefeyi öğrenmek sadece hikmet için olmuyor kimi zaman. Kimi zaman da bu bilgiyi insanları işte sofistik kıyaslarda olduğu gibi de aldatmak için ya da başka türlü amaçlar için de kullanabiliyorsunuz. Onun için bunlardan sakınmamız gerekiyor. Yani bu grubun hepsinden felsefi bilginin ne yapılması gerekiyor? Sakınılması gerekiyor. Onlara ulaştı, yani onlara bunları anlatırken dikkatli anlatmamız gerektiği. Çünkü bunların meseleyi bağlamından kopartıp farklı mecralara sürükleyebileceğini görüyoruz. Şimdi bunu nasıl anlayabiliriz? Mesela cahil, işte ne bileyim bu dediği şekilde bilgili olup da cahil olan, bilgisi olup da cahil olan ya da karşısındakinin saygısı olmayan insanlara bunu açtığınız zaman saldırgan ya da işte karşısındakini tehdit eder bir üsluba ya da tekfir eder bir üsluba getirebiliyorlar meseleyi. Onun için bu insanlarla konuşmamak, bunlara e, anlayacağı dille ifade edip bırakmak gerekiyor. Yoksa e, e, anlatamıyorsunuz. Anlatamadığınız gibi yanlış da anladığı zaman bu sefer size kin ve düşmanlıkla, husumetle yaklaşıyor. Ayrıca sizden o aldığı bilgiyi farklı mecralara farklı şekilde, yanlış bir şekilde aktararak da olayın vehametini arttırıyor. Çünkü anlamayan bir insanın aktarımı kadar e, kötü bir e, durum yoktur. Çünkü sizi anlamadığı gibi aktarımı da yanlış yapıyor. O zaman e, hata katlanarak artıyor. Sizin demediğiniz bir şey farklı bir mecrada sizin karşınıza çıkabiliyor. Onun için konuştuğumuz insanları seçerek ve e, onlara karşı da e, kendi üslubumuzu oluşturarak ne yapmamız lazım? Konuşmamız gerekiyor. Şimdi kime vereceğiz peki? Yani bu kadar insandan sakınacağız da bu kadar insanla e, muhatap olurken e, uzak duracağız da kime vereceğiz? Şimdi kime vereceğimiz de bu. Gönlünün duruluğuna, gidişatının düzgünlüğüne, vesveselerin kendisine üşüşmesine izin vermediği, gerçeğe rıza ve doğrulukla baktığına güven duyduğun kimseyi bulduğunda sana sorduğu şeyden ona peyderpey, parça parça, bölüm bölüm ver. Şimdi gönül duruluğu bu önemli. Çünkü bir insan eğer iç dünyasıyla barışık bir haldeyse öğrendiği bilgileri hazmetmesi ve doğru yorumlaması mümkün olur. Şimdi bizim hayatımızda geçmişteki olumlu ya da olumsuz yaşadığımız bütün tecrübeler aldığımız veriyi yorumlamamıza da etki ediyor. Yani bu hangisi olursa olsun, ister felsefi bir şey olsun, ister e, dini bir şey olsun, hangi konuda olursa olsun bizim iç dünyamızda eğer bir e, arı duru bir tutum söz konusu değilse, iç, içi dışı bir olmak e, söz konusu değilse, o zaman bizim e, meseleleri ele alırken e, mecrasından çıkartma ihtimalimiz olduğu için İbn Sînâ öncelikle gönül duruluğundan emin olduğunuz kişileri bulduğunuz zaman ilk dediği şey bu. Yani gönlü temiz, güzel insanları bulduğunuz zaman vereceksiniz diyor. İkincisi gidişatının düzgünlüğü. Bu da e, ilmi disiplinle alakalı. Şimdi bir insan bir gün çalışıp on gün yatıyorsa, on gün çalışıp e, işte on beş gün çalışıyorsa burada da bir sıkıntı var demektir. Çünkü bir insanın gidişatının e, düzgünlüğü hem ahlaki anlamda hem ilmi anlamda hem de akademik anlamda disiplinli ve sistematik bir şekilde sürekli olarak çalışması ve e, sürekli olarak bu gayretin içerisinde olmasını gerektiriyor. Bu da önemli. Çünkü bir insana şimdi bir talebe aslında geleceğe yatırım demektir. Niye? İslam felsefesiyle ilgili bir talebe yetiştiriyoruz ve mesela on sene emek harcıyoruz, on beş sene emek harcıyoruz ve bu arkadaşa yazmayı, okumayı, anlamayı, çözümlemeyi, analitik bir şekilde ifade etmeyi gösteriyoruz. Fakat on beş senenin sonunda e, bu disiplini kırıyor ve e, gidişatının düzgünlüğünü bozuyor. O zaman o kişinin yaptığınız bütün yatırım e, ne anlamda? Yani hikmeti geleceğe taşıma ve gerçekten bugünkü sorunlarımıza çözüm bulma noktasında yetişmiş insan dediğimiz kişiyi e, o kadar emeğin sonunda kaybetmiş oluyoruz. Aslında bugün beyin göçü dediğimiz şey de bu. Yani nitelikli insanlarını kaybeden toplumlar, yani gidişatı düzgün olan, e, disiplinli insanları kaybeden toplumlar e, daha çok e, acılara maruz kalıyorlar. Şimdi işte yurt dışında bir akademisyen başarılı olduğu zaman e, hepimiz takdir ediyoruz. Tamam işte, işte Türk akademisyen, tamam da biz burada ne yapıyoruz? Bizim akademisyenlerimize ne, nasıl davranıyoruz? E, fikrini ifade eden arkadaşlarımızı nasıl karşılıyoruz? Çünkü eğer akademi olacaksa e, her türlü imkanı verip ondan sonra belli bir süre e, otuz yıl, kırk yıl, elli yıl bir enstitüden sağlam bir sonuç çıkması için e, liyakatlı ve gidişatı düzgün, işte buradaki İbn Sînâ söylediği gibi elli yıl süreyle orada bir çaba ortaya konulduktan sonra oradan bir sonuç çıkar. Ama tutup da e, dostlar alışverişte görsün diye e, o, onun ah, eş, dost, ahbap, çavuş ilişkisiyle bunları götürsek maalesef bunlar olmuyor. Onun için bizim bu ilmi disiplin dediğimiz şeyi, yani liyakat dediğimiz şeyi e, bu karşımızdaki insanlara felsefeyi açarken e, önemsememiz gereken en önemli bir unsur olduğunu da bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi vesveselerin kendisini üşüşmesine izin vermedi. Şimdi Bizde de oluyordu. Yani araştırma görevlisisin, işte o zamanlar e, elli yedisin, işte yüksek lisansın biterse sıkıntı var, doktora biterse sıkıntı var, işte kadro alırsın sıkıntı var. E, bunlar e, hayatın içerisinde gerçekleşen şeyler. Yani yarını dahi e, bilme imkanına sahip değiliz. Onun için bizim yapmamız gereken şey ne? Bizim yapmamız gereken e, bugün bugünü ne kadar anlamlı kılabiliriz, ne kadar değerli kılabiliriz, e, bunun peşinde olmak ve e, vesveselerden e, uzak durmak arkadaşlar. Gerçeğe de rıza ve doğrulukla güven duyduğunu bulduğun kişi diyor. Çünkü gerçeğe e, boyun eğmek ancak hikmet ehlinin işidir. E, çoğu insan, mesela güncel tartışmalara da bakabilirsiniz, kendisinin inandığı değerler bütünlüğüne dair e, bulduğu şeyleri toplar ve onları karşısındakilere sunar. Halbuki e, birazcık öteye geçse gerçekliği görme imkanı var. Yani çoğunun yaklaşımlarına bakarsanız sadece ve kendi tarafından ortaya konulan argümanları okurlar, kendi gazetelerini okurlar, kendi işte e, tarikat, cemaat neyse ya da ne bileyim e, e, örgütlenmeleri neyse o örgütün, o yapının e, sivil toplum örgütü olabilir, başka bir şey olabilir. Buradan sonuç çıkmaz. Ne yapılması lazım? Farklı görüşleri dinleyerek ve gerçekliği gördüğü zaman da taassup göstermeksizin ne yapması lazım? Benimsemesi lazım. Onun için de gerçekliğe rıza ve doğrulukla baktığına güven duyduğun kimseyi bulduğunda aç diyor. Yani bir insan için e, hakikatten öte bir şey yoktur. E, mesela Aristoteles'i severiz ama diyor e, bizim hakikati daha çok severiz diyor. Yani İslam filozoflarının görüşü budur. Biz e, İslam filozofları e, İslam filozoflarını incelerken özellikle bunu söylediklerini görüyoruz. Bu nedenle biz e, hakikati gördüğümüz zaman taassup içerisinde olmamalı ve gerçekliği kaza, e, benimseyebilecek ve gerçekliğe yönelebilecek bir e, tasavvura da e, sahip olmamız gerekiyor. Taassuptan uzak durmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bunları sağladığını bulduğumuz kişiye ne yapacağız? Peyderpey bölüm bölüm vereceğiz. Yani tutup da İbn Sînâ'nın sisteminin en zor kısmını en başta verirsek bir öğrencinin bu ilmi öğrenmesine imkan yok. Yani ne yapılması gerekiyor? Bu ilmi öğretmek için kendimiz öğrenirken nasıl bir süreç izledik onu düşünmemiz lazım. Karşımızdaki insanın hazır bulunuşluk durumu nedir onu öğrenmemiz lazım ve ona göre metinleri açmamız lazım. Biz buradaki uygulamalarımızda genelde şöyle yapıyoruz. Öncelikle roman ve hikaye okumaları üzerinden bir e, okuma süreci başlatıyoruz. İşte Küçük Prens'ten, Alice'ten başlayan ve dünya klasiklerini, Türk İslam klasiklerini okuyan, e, hikayeleri, romanları e, okuyarak değerlendiren, yani sadece okumuyorlar, arkadaşlarımız aynı şekilde değerlendiriyorlar. Yani metin getiriyorlar, o metinleri okuduğunda ne oldu şeklinde sorup orada arkadaşımızın e, okuma sürecini takip ediyoruz. Daha sonra akademik okumalara geçerek onun e, kendi araştırmak istediği e, yöne göre, yönteme göre ne yapıyoruz? Bu okumalarını yönlendiriyoruz. Onun için de e, peyderpey bölüm bölüm ver. Yani siz bunları okuyun arkadaşlar, çok iyi, okumak çok güzel, okumak çok böyle olmuyor. Yani insanlara e, okuyun demekle okumuyorlar. Mutlu olun demekle mutlu olmuyorlar. Ne yapılması lazım? Mutlu olmanın yolunu göstermek lazım. Okumanın yolunu göstermek lazım. Usulün, e, yöntemin e, nasıl olması gerektiğini göstermek lazım. Felsefe çok güzel bir şey. Yani tamam da yani bana ne diyor adam, felsefe güzel hocam, bana ne faydası var diyor yani. Onun için bizim felsefe niçin güzel? Ya da felsefi, felsefe okunduğu zaman ne ortaya çıkacak ve bu okumayı nasıl yapacak? Yani bunu karşımızdaki insanların bilmesi lazım. Yani mesela İlahiyat Fakültesi'nde benim e, ya da işte Mevlüt Hoca ile bizim yaptığımız derslere gelirken öğrenciler felsefeci olacağım diyerek gelmiyorlar. İlahiyata geliyor ama bizim derslere girdiği zaman aslında şunu yapmaya çalışıyoruz biz. Yani okuduğunda ne oldu? Yani bu derse girdin, bu dersi aldıktan sonra ne anlam ifade ediyor senin için? Onun için de peyderpey dediğimiz şey bu. Yani bir e, karşımızdaki insan, e, bir talebe bu ilmi isterken e, okuduktan sonra ne olacağını ve hangi aşamalardan geçmesi gerektiğini bilmesi lazım. Bu yöntem açısından bizim için değerli. Ve en son böylece kendisine öğrettiklerinden daha sonra karşılaşacağı şeyleri ferasetle kavramasını beklersin. Sana uyarak kendisine ulaştırılanları mecrasından çıkartmayacağı konusunda onunla Allah ve iman üzerine ahitleş. Eğer bu ilmi ifşa ve zayi edersen benimle senin aranda Allah vardır. Allah vekil olarak yeter diyor. Yani İbn Sînâ diyor ki bu ilme sahip olan kişinin iki ana karakteri olacak. Birincisi üstün bir düşünce ve zeka, akıl kapasitesi. İkincisi de ahlaki olgunluk ve karakter erdemi. Ve aldığı ilmi de kendi emelleri için, kendi arzuları için suistimal etmeyecek arkadaşlar. Çünkü her zaman görüyoruz, ahlakla ilgili yaptığımız çalışmalarda da söylüyoruz. İnsanlar e, bir şeyi öğrenmek de o işin doğru kısmını yapacak anlamına gelmiyor. Çünkü en kaliteli din tüccarları dini konularda en çok bilgiye sahip olanlardan çıkar. En kaliteli hırsızlar güvenlik konusunda en çok çalışmış insanlardan çıkar. Niye? Çünkü oradaki sistemi bildiği için o sistemi çözebilecek. Ben çözemem ama o çözebilir. Ya dini konularda ben daha bilgiliyimdir. Eğer kötü niyetliysem daha kötüsüne sebep olabilirim. Onun için e, şeytan mesela e, dini konu, yani ilmi manada en yüksek derecede, en yüce derecede bilgiye sahip. Hatta işte Kur'an-ı Kerim'deki ifadeleri gördüğünüz zaman bu konuda e, kendisi de biliyor ama uygulamaya geldiği zaman e, kibir ve inadından dolayı ne yapıyor? Yanlışa yönelebiliyor. Onun için bizim bilgiyi verirken karşımızdaki insanların karakterli ve nitelikli bir yapıda olmasını da önemsememiz gerekiyor. Sadece akıl sahibi olmak yetmiyor. E, bu akla uygun bir gönül, yani davranış bütünlüğü, anlayış kapasitesi ve e, insanlığa katkı yapacak bir e, güzel e, ahlak bu noktada e, önemli. Yani bu şu anlama gelmiyor. Gördüklerimizi görmezden gelmek değil. Tam tersine o ahlakın gereği işte hakikate boyun eğme dediğimiz sonuçlar ortaya çıkıyor. Gerçekliği kavramak, gerçekliğe göre davranmak. Aslında filozofların temel felsefesi bu. Son olarak onu söyleyeyim. Ee, İbn Sînâ'nın Mantık Risalesinde var bu. Diyor ki teorik felsefede amaç hakkı bilmek, e, pratik felsefede amaç hayrı bilmek. Yani hakkı bileceksin, hayrı uygulayacaksın, doğruyu yapacaksın. Eğer doğruyu bilip doğruyu yapmıyorsan bir anlamı yok. Doğruyu yapıp niçin yaptığını bilmiyorsan gene aslında anlamı yok. Niye? Çünkü sen onu bilinçli bir şekilde yapmıyorsun. Sadece çevre korkusu, baskısı ya da başka şeyden dolayı yapıyorsun. Onun için de bizim ahlak tasavvurumuzda, felsefe tasavvurumuzda bilinçli bir e, bilinç ve bilince uygun eylem, bilinçli bir duruşu gerektiriyor. Ee, arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Benim için çok önemliydi bu bölüm. Ee, sizlerle de paylaşmak istedim. Ee, başka konularla ilgili e, müzakere edilmesini istediğiniz hususlar olursa yorum atabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.